İlk kez İDEF iki bin yirmi beş esnasında lanse edilen Tolga'nın geliştirme ve test faaliyetleri M K E A Ş tarafından sürdürülüyor. Tolga komuta kontrol, radar, elektrooptik, elektronik harp, silah ve özel geliştirilen anti-drone mühimmatı gibi soft kill ve hard kill çözümlerinin birlikte çalıştığı, tespit, teşhis, angajman ve imha döngüsünü kapsayan entegre bir çözüm olarak geliştiriliyor. Sistem farklı menzil katmanlarında hava tehditlerini tespit ediyor, teşhis ediyor ve uygun angajman yöntemleriyle etkisiz hale getiriyor. Savunma Sanayi İstanbul ekibi, Milli Savunma Bakanlığı Karapınar Atış Test ve Değerlendirme Merkezi'nde Tolga sistemi ile uluslararası gözlemcilerin şahitliğinde gerçekleştirilen atışlı gösterimi yerinde takip etti. Tolga soft kill katmanında radar, elektrooptik ve elektronik karıştırma modülleri kullanarak on kilometreye kadar müdahale sağlıyor. Tespit edilen tehdit, radar ve elektrooptik sistemler ile tespit ve takip ediliyor ve teşhisi gerçekleştiriliyor. Bu süreç dronların fiziksel imha öncesi elektronik yöntemlerle etkisiz hale getirilmesine imkan tanıyor. Hardkill katmanında ise M K E tarafından üretimi gerçekleştirilen on iki nokta yedi milimetre ve yirmi milimetre ile bunların silah sistemleri görev yapıyor. Bu silahların asıl gücünü ise M K E tarafından özel olarak geliştirilen anti-drone mühimmatları oluşturuyor. Öte yandan otuz beş milimetre silah sisteminin ise iki bin yirmi altı yılı başından itibaren kullanıma alınması planlanıyor. Kısa menzilde yani üç yüz ila beş yüz metre menzil aralığında etkili on iki nokta yedi milimetre uçak savar ve Gatling silah sistemleri kullanılıyor. M K E tarafından geliştirilen on iki nokta yedi milimetre parçacıklı hava savunma mühimmatı sayesinde hava hedefleri düşük maliyetli olarak imha edilebiliyor. Daha uzun menzilden hedef imhasında ise yirmi milimetre ve otuz beş milimetre revolver hava savunma topları görev alıyor. Şu anda aktif olarak kullanılan yirmi milimetre revolver hava savunma topu yine M K E A Ş tarafından özel olarak geliştirilen yirmi milimetre parçacıklı hava savunma mühimmatı ile hava hedeflerini etkin bir şekilde imha ediyor. Bu özel mühimmatın infilak edeceği menzil, içerisinde tapa yer almamasına rağmen M K E'nin geliştirdiği özel bir düzenek sayesinde ayarlanabiliyor. yirmi milimetre sistem ile beş yüz ila bin metre aralığında hava hedefleri imha ediliyor. Öte yandan otuz beş milimetre hava savunma topu ile mühimmatı geliştirme çalışmaları da devam ediyor. Azami üç bin metre menzile sahip olacak sistemin gelecek yılın başından itibaren sahaya çıkması planlanıyor.